Mutluluk, hayatımız boyunca peşinden koştuğumuz ama tanımı herkes için farklı olabilen bir kavram. Pazardan aldığınız bir çikolatayla mı mutlu oluyorsunuz, yoksa akşam güneşini birlikte izlediğiniz dostunuzun varlığıyla mı? Gelin, mutluluğun sırrını birlikte keşfedelim. Modern psikoloji mutluluğu iki açıdan inceler. Hedonik mutluluk, yani anlık haz peşinde koşmak ve eudaimonik mutluluk, yani hayatınıza anlam ve tatmin katan bir yaşam sürmek. Hangi yolu seçtiğiniz yaşam kalitenizi belirliyor. Aristoteles'e göre mutluluk sadece haz almak değil, erdemli yaşamak ve potansiyelimizi gerçekleştirmekle ilgilidir. Gerçek mutluluk, kendi değerlerinize uygun, anlamlı bir hayat sürmekle ortaya çıkar. Thoreau mutluluğu bir kelebeğe benzetir. Peşinden koştuğunuzda kaçar. Dikkatinizi başka şeylere çevirdiğinizde ise omzunuza konar. Yani mutluluk genellikle aradığımızda değil, farkında olmadan bulduğumuzda gelir. Buda'ya göre de mutluluk bir varış noktası değildir. Yolculuğun kendisidir. Hayatın her anında, attığımız her adımda mutluluğu bulabiliriz. Önemli olan bu yolculuğun farkında olmaktır. Belki de mutluluk bizi en çok mutlu eden anların toplamıdır. Sürekli yeni hedeflerin peşinden koşmak yerine şu an elimizdekinin kıymetini bilmek ve basit şeylerden zevk almak önemlidir. Hayatınızdaki küçük anılara, paylaşılan sohbetlere ve anlam dolu deneyimlere odaklandıkça gerçek mutluluğu bulabilirsiniz. Şimdi bir an durun ve etrafınıza bakın. Belki mutluluk tam da oradadır.